Efendim, gündeme ilişkin de birkaç sorumuz olacak. Gerçi Riva ile ilgili değerlendirmelerinizi az önce aldık ama bir yandan da gündemde Kanal İstanbul'da tutmaya çalışıyorsunuz. E, Türkiye'nin en son Giresun'da da bir sel felaketi yaşandı. Aslında felaketler hep gündemde. Yine deprem de aynı şekilde gündeminizdeydi. Son olarak çalışmalarınız nasıl bir hafta geçti, neler yapıldı Kanal İstanbul'a, özellikle İstanbul depremine ilişkin?
Ee, biz İstanbul'un önceliklerinden bahsediyoruz ve bahsetmeye devam edeceğiz. Bu önceliğin önüne hangi engel dikiliyorsa da onunla mücadele vereceğiz. Dolayısıyla e, Kanal İstanbul, İstanbul'un önceliği değildir. Kanal İstanbul, İstanbul tarihinin görüp görebileceği en büyük doğal tahribattır, doğa tahribatıdır. E, birçok negatif taraf var. Ben pozitif tarafını yakalayamadım. Yani yıllardır ilgiliyim. Kanal İstanbul projesi açıklandığından beri. Ee, özellikle bir buçuk yıldır bilim insanlarıyla birebir çalışan birisiyim. Bana Kanal İstanbul'u savunan hangi alanda olursa olsun, çevre, deprem, statik, yapı, aklınıza ne gelir, şehircilik, bir bilim insanı çıkıp da karşıma bana Kanal İstanbul'u övmedi. Dolayısıyla böyle bir ihtiyacı, böyle bir e, gündemi yoktur İstanbul'un, ama İstanbul'un deprem diye bir gündemi vardır. Ve Allah korusun ne zaman geleceği belli olmayan bir deprem e, İstanbul'da belki de yüz binlerce insanın canını tehdit edecek durumda. Dolayısıyla biz mücadelemizi devam ettiriyoruz. Hukuki zeminde, toplumu bilinçlendirerek, anlatarak ne kadar yanlış olduğunu, hatta ilgili kurumlara yazılar ve uyarılar göndererek biz bu vazifemizi yerine getirmekle yükümlü görüyoruz kendimizi. Zinhar siyasi bir mesele değildir. Tümüyle İstanbul meselesidir. İstanbul meselesinin e, böylesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kenara koyacak bir anlayışa da karşıyız. Yani orada bizim milyarlarca liralık yatırım yapmamız gerekiyor ki İstanbul, Kanal İstanbul oluşsun. Sadece İSKİ'nin tespitleri yirmi üç milyar liralık bir yatırım demek. Kimse bunu bizimle oturup konuşmuyor mesela. Yani bu nasıl finanse edilecek, ne olacak? Milyonlarca metrekarelik büyükşehire ait bir mülkiyetten bahsediyoruz. Bakın ne şehircilik açısından ne planlama prensipleri açısından böyle bir süreç işletilemez, olmaz. Yani bahsettiğimiz şey üç yüz elli milyon metrekare. Yani bu böylesi bir alanın e, bu şekilde harap edilmesine müsaade etmemek adına hem kurumsal hem toplumsal mücadelemizi hukuk seviyesinde ve e, bütün bilimi, aklı kullanarak e, devam ettireceğiz mücadelemizi.
Afetler gündemdeyken en son Afet Koordinasyon Merkezi'nde bir toplantı oldu. Sizin de oraya davet edilmediğiniz gündeme geldi. Davet edilmediniz mi? Ee, nasıl gelişti olay? Haberiniz var mıydı o toplantının yapılacağından? Çünkü bakan vardı.
Evet.
Yani şahsıma bir davet gelmedi. Ee, hani bu ama e, hani açıkçası toplantının içeriğini de bilmiyorum. Hani Sayın Bakan valiyle bir toplantı yapamaz mı? Yapabilir. Hani bazen bizim birimlerimiz de davet ediliyor ve gidiyor arkadaşlarımız. Ee, oraya da giden arkadaşlarımız olmuştur. Ama hani benim şahsım davet edilmedi. Edilseydim giderdim. O ayrı bir şey ama bizim hani ya bu, bu seviyede konuyu tartışmıyoruz açıkçası. Ee, mühim olan yani hasta şifa bulsun. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla hani bizim baktığımız pencere o değil. Yani biz e, Sayın Bakan'la da gerektiğinde telefonda görüşüyoruz, konuşuyoruz. Hani e, tabii ki eğer önemli bir konu ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başkan seviyesinde temsil edeceği bir toplantı olursa da beni davet edeceklerine inanıyorum. İnşallah bundan sonra öyle bir süreç yaşatırız İstanbul'umuza.
Peki son olarak da bu hafta içinde de Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı konuşmalarda İstanbul'a da değiniyor ama İstanbul'un yine çöp dağları olduğuna e, dikkat çekiyor. İstanbul'da son durum ne? Çünkü bazı medya organlarında da yine benzer eleştiriler ve meydanlardan da bu sesler yükseliyor.
Yani ben Beylikdüzü'nden e, buraya geldim. Riva'ya yaklaşık e, ciddi bir kilometre. E, ben yani bir e, tariflenen bir dağ şeklinde bir şey görmedim. E, yani bilmiyorum. Belki e, siyasi cümleler bunlar ama ben hoşlanmıyorum bu siyasi cümlelerden. Bence Sayın Cumhurbaşkanımızı yanlış bilgilendiren insanlar var. Artı e, İstanbul'da çöp toplama işini ilçe belediyeleri yapar. Yani bunun e, kuralı öyledir. İlçe belediyeleri yapar. İstanbul'da da yani e, yirmi dört tane AK Partili belediye var. Bir tane Milliyetçi Hareket Partili belediye var. on dört tane de Cumhuriyet Halk Partili belediye var. Hangi ilçede dağ gördüyse hani bize bildirirlerse ya da hangi ilçeden böyle bir bilgi akmışsa Sayın Cumhurbaşkanımıza <laughs> bize de bilgilendirirlerse gidip o dağları bir görelim, tedbir alalım. Ee, ama bunlar siyasi cümleler. Ee, toplum bu cümleleri çok dinlemiyor. Bence bu literatürden vazgeçmelerini öneriyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Deremizle ilgili.
Ben altmış doğumluyum, altmış yaşındayım şu anda. on yaşındaki çocukken bu derede hem yüzüyorduk hem de susadığımız için su içiyorduk. Ama son on beş yıldır dere çok kötü. Sizin vermiş olduğunuz sözden, sizin başlamış olduğunuz çalışmayla inşallah eski durumlarına gelecek.
İnşallah. Hep beraber.
Bu derede çok balık yakaladık. Çok türlü balıklar vardı.
İnşallah, İnşallah yine yine yakalarsınız.
İnşallah o, o günlere, inşallah eski günlere dönmek umuduyla.
Beraber balık tutarız.
Tabii efendim, tabii.
Bereketi bol olsun.
Tabii.
Bere, bereketi bol olsun.
Başkanım, bir de yani Deniz Hizmetleri Müdürümüz, İlker Müdürümüze, müdürümüze, genel müdürümüze, hani herkese gerçekten üstün derece çalışmalarında da çok çok teşekkür ederiz.
Hadi bakalım. Evet.
Mahallemiz adına.
Devam edeceğiz. Daha yeni başladık.
İnşallah.
Hep beraber, hep beraber.
Sağ olun, sağ olun.
Buyurun.
Pardon, buyurun.
Evet. Ne güzel.
Şu an gelmesin.
En azından bu, e, dere canlanıyor artık. Yani dere temizlendikçe balık üremeye.
Canlanıyor.
E, tabii şimdi derenin daha hareketli hale gelmesini sağlamak lazım. Bu konuda da D S İ ve Beykoz Belediyesi'nin e, bir çalışması var. Destekliyoruz. E, İnşallah hani hem deredeki bu temizlenme işe yaradı hem bir kendini buldu. Şimdi çevresiyle beraber düzenlenen bir riva aslında İstanbul'un böyle capcanlı bir turizm merkezi. O bakımdan e, bundan sonra maksimum ilgimizle burayı takip edeceğiz.
Riva Deresi platformu olarak en büyük temennimiz o. Balıkların girmesi demek buraya can geldi demek.
Tabii.
Balıklar girmesiyle beraber göçmen kuşlar da girmeye başladı. Ve biz yıllardan sonra kurbağa sesleri duymaya başladık burada.
Kesinlikle. Harika, harika.
Evet, bu çalışmanın devamını da e, talep ediyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten yani e, sürdürülmesi lazım. Dediğim gibi e, yani denizden e, baraj gölüne kadar, yani e, arıtmasına kadar, e, çevre düzenlemesine, e, is, e, peyzajıyla beraber devlet su işleri, çünkü biliyorsunuz burası devlet su işleri yetkisi de bir dere. E, ama bütün bu işler işbirliği halinde, e, yani e, Beykoz Belediyesi, devlet su işleri yok zaten hepimizin, yani bu kurumlar biziz yani Büyükşehir Belediyesi hepimizin kurumu. Yani başkanla biz kol kola vermeyeceğiz de kim verecek yani? Dolayısıyla bizim baktığımız pencere bu. Neticede e, şehir halkının sıhhati için, bak burada siz bir e, emek veriyorsunuz. Yıllardır e, buranın sorununu dile getiriyorsunuz. Ne mutlu. Bu duyarlılığınız devam etsin. Biz işimizi yapalım. Diğer kurumlarımız işini yapsın. İnşallah bundan sonra güzel bir rivayı hep beraber var edelim. Bu bize Allah'ın bir lütfu yani. Ben öyle görüyorum. Bu şehrin içinde yani tekneyle gezeceğiniz kilometrelerce bir e, dereniz var ya. Bu Allah'ın bir lütfu yani. Bundan daha güzel bir şey olamaz. İnşallah buradaki o turistik tarafını, doğal tarafını e, koruyarak e, güzel bir iş başaracağız hep birlikte.
Evet arkadaşlar, hazırlanalım şey için.
Evet.
Başkanım bir iki soru cevap.
Tamam.
Ben şu an sizin için. Nasılsınız ya? Tanıyamadım maskeyle, kusura bakmayın. Pardon. Selahattin abi. Gel abi sen Selahattin konuşmam var zaten. Başkanım. Geçmişten geleceğe Selahattin abimiz konuyu izah edecek biraz.
Ben gelirsem arkayı kurtarırım. Biraz yaklaşırsam ışık
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim başkanım.
Daha iyi olacağız inşallah.
Daylight yapıyorum o yüzden geldim arkadaşlar.
Evet.
Gökhan'cığım şunu şey yapar mısın?
Tamam. Tamam mıyız? Hazırız.